Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan günlük dizi Emanet'te çok hüzünlü günler yaşanmaya devam ediyor. Ben sizlere Emanet dizisiyle ilgili resimler, kareler, kamera arkası görüntüleri topluyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Emanet dizisiyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.